Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere basitçe Excel'de eğer işlevinden bahsedeceğim. Şimdi şu personel sütunu ve toplam tutarı, bu sütunları seçip kopyalıyorum. Burada çalışalım diye buraya yapıştırıyorum. Şimdi buraya eşittir deyip eğer yazıyorum. Eğer zaten burada Excel bunun açıklamasını veriyor. Belirttiğiniz koşul doğru olarak değerlendiriliyorsa bir değer, yanlış olarak değerlendiriliyorsa başka bir değer verir demiş. Tab tuşuna bastım. Mantıksal sınama. Diyorum ki buradaki satış tutarı büyük eşit ne olsun mesela? 300.000 olsun. 300.000 ise iyi satış yazsın. Değilse normal satış. Bu şekilde diyorum ki mantıksal bir sınama yap. Bu hücredeki değer 300.000'den fazla ise buna iyi satış de, değil ise normal satış de demiş oldum. Parantezi kapatıp Enter tuşuna basıyorum. Bu hücre seçiliyken şu köşeden çift tıklayıp aşağı doğru bütün satırlar için aynı mantıkla bütün hücrelere uygulansın diyorum. Basit bir şekilde eğer işlevi bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.